Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle sudan oje yapacağız. Suyu, suyun içine biraz e, oje damlatacağım ben birazdan. Sonra pa, pa, bu parmağıma bomboşken dan bandıracağım. Sonra renk çıkacak. Hadi deneyelim. Arkadaşlar boyalarım orada. Bekleyin. İşte. İşte ojelerim burada. Ben bu ojeyi çok sevdim. Bundan katacağım. Ay. Çok kötü kokuyor. İşte. Şimdi desen vereceğiz arkadaşlar. İstediğiniz şeyle verebilirsiniz. Ben e, sakızıyla e, desen vereceğim. Arkadaşlar olmadı ya. Karıştırmak mı lazım? Bilenler yoruma yazsın lütfen. Hmm, bunu kesmem lazım. Makas arıyorum. Hop. Arkadaşlar oldu. Bakın. Şimdi size göstereyim bir dakika. Arkadaşlar ben bunu şuraya koydum. Şu an gösteremiyorum neden. Böyle. Şimdi kamerayı yerleştirmem lazım. Arkadaşlar biraz daha desen vereceğim ya. Bozuldu deseni. Az önce çok güzel yaptım. Hı. Gözüm kör olacak. üç, iki, bir. Aa.
Arkadaşlar harbiden oldu. Şimdi bunun kabuğunu ana biraz bulaştı, bir dakika. Arkadaşlar peçete varmış. İyi ki odamda. Yoksa gitmem lazımdı. Arkadaşlar yapan kişi çok güzel yapmıştı. Niye bende olmadı? Arkadaşlar asetonla yapacağım ya. Çıkarmam lazım bunu. Bir dakika. Aseton mu damla damlatmam lazım bunu ben? Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi de şuradan batırayım. Büyük parmağımı batıracağım bir ya. Arkadaşlar oldu. Şimdi düzgün gözükmüyor ama bir desen vereyim ben buna. Olmadı bu desen. Hı. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şu an peçete lazım ama almıyorum. Ah! Ana düşecekti arkadaşlar. Arkadaşlar. Birisi mi geliyor? Gelin. Şimdi ben asetonlayacağım bu peçeteyi. Asetonlayacağım. İyi ki arkadaşlar çok güzel oldu yalnız.
Bakın. İstediğim desem böyle değildi. Ama silmek istiyorum şu an. Dur bir dakika. Allah. Ama neden böyle? Arkadaşlar. Bir dakika. Bir daha. Heh. Bu sefer oldu. Tamamdır. Oldu. Camı açalım ya. Hı, tamamdır. Artık benim tırnağım böyle duracak.